Volkim, üç gün ka- kaotik, üç gün kaotik Kairo,
Badin.
dokuz Kasım iki bin yirmi beş.
Kairo sokaklarında yürüdük.
Evet.
İki gün, yok lan iki gün değil. Bir gün Luxor'un yapışkan taksicilerinde oyalandık. Üç günde deniz kum güneş yaptık. Ne düşünüyorsun?
Bence planladığımız gibi güzel geçti. Planı da çok güzel yapmışız. Kültür turizm artı deniz turizmi.
Hiçbir, hiçbir şikayetin yok yani.
Deniz çok güzel. Balık çok güzel. Şiş kebap. <laughs> Her şeyi yedik.
Hiç, hiçbir şikayetin yok mu oğlum? Çok mu memnun kaldın yani?
Şikayet derken şimdi yedi gün kalıp eee, değişik bir ülke, Afrika ülkesi,
Daha böyle bana memur ağzıyla konuşma, adam gibi konuş.
Afrika <laughs> ülkesi ne gidip de bu tip ufak tefek şeyleri görmezden gelmemiz gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> Senin yorumunu beğenmedim. Çetincim sen ne düşünüyorsun yavrum?
Canım kardeşim, ben arkadaşlardan şikayetçiyim.
Küfür atmanı istiyor.
Üç günden fazlası bozuyor.
<laughs>
Bundan sonraki programda üç, maksimum dört.
Evet bak ne güzel gerçekçi.
Bak maksimum, ben yerle ilgili hiçbir şey konuşamam ki.
Mısır'la ilgili bir şikayetin yok mu?
Yok, ne gibi olsun ki ya?
Vallahi mı?
Biz keyif yaptık, geldik gidiyoruz işte.
Allah Allah.
Abi sen niye böyle muhalefetsin her şey?
Yani rezalet, dur lan bir dakika,
Şimdi Mısır'a,
Konuşmayın.
bitmedi. Bana dön.
şimdi Mısır'a muhalefet
Bana dön.
<laughs> İlker konuş.
adam ya.
Bana dön bir dakika.
Ne konuşayım mesela? Tatilde
Abi işte üç gün, üç gün Kahire.
şimdi Mıs- Mısır bek
Bir gün Luxor.
On bir boktan oteli saymadın mı abi? Onu söyleyeceğim.
<laughs>
Mısır aslında beklediğim gibiydi. Hani daha önce videolarınız daha önce videolarını seyrettiğim için
Luxor boktandı.
He.
trafiğin çok kötü olacağını, insanların, e, esnafının yapışkan olacağını biliyordum.
Oğlum şikayet etmen gerekiyor. Adam şikayet istiyor. Böyle küfür et,
Senin gibi
Ama
şikayet et.
ya senin gibi memurlu ağzıyla konuşuyor bu da.
mesela şeyde Luxor'da y- yine de bi- bildiğim halde sinirlendim yani.
Kime sinirlendin?
O otobüsten indiğimizde, o GoBus otobüsten indiğimizde taksiciler yani temas artık çekme noktasına çantalarımızı çok, orası biraz sıkıntılı.
Ha, Luxor'da taksicilerden çok şikayet ettin, evet. Geç, deniz kum güneşe gel.
Onun dışında kor, kor, korna sesleri çok. Bence yaşadığımız en güzel tatildi.
Vay, evet sıra bende.
Yani güzeldi yani o açıdan.
Bunun,
Yemekler iyiydi, otel iyiydi. Ee, bir kere hizmet anlayışları çok iyi.
evet kim tutuyor? Ben konuşacağım.
Ver. Susana.
Evet.
Bak abicim, iki ay öncesinden dersini çalışmaya başladık. Üç gün Kahire sokaklarında öyle kaos görmedim, öyle pislik görmedim. Bak Mısır çok kötüydü Kahire.
Ayağını denk al. <laughs> Ararım ha yüz elli beşi.
Yani altını üstüne getirdik. Adam meşhur oldu. <laughs> Durduk yerde. Allah Allah. Kahire yani yaşadık şehri ayrı ama yaşam tarzlarını beğenmedim abiciğim. Sevmedim yani.
Badin'den memnun musun?
Sonra Luxor'a geldik. Yeni badim harika. <laughs> Luxor'a geldik. Abi Luxor tamam, tarih, tapınaklar muhteşem ama yok abi bu insanlık,
Sıcak.
üç yüz elli derece.
bu insanlık bitmiş ya Luxor'da. Yemin ediyorum medeniyeti insan arıyor yani. Luxor'dan sonra gittiğimiz otelde evet benim için gayet güzel.
Sakin, kafa dinleme. Zaten dinlenmeye gittik biz oraya.
Sunrise.
Gayet güzeldi abi.
Sunrise Resort.
Yani deniz, kum, güneşimizi
Evet, Holiday.
Holiday.
yaptık. Şimdi de dönüyoruz. Ben bir daha ne Kahire ne Luxor kesinlikle gitmek istemiyorum. Deniz, kum, güneşe her zaman varım. Dediği gibi Çetin'imin, Çetom'un, eski badimin üç günden fazlası <laughs> zarar.
Çetin Bey diyeceğim lan. Çetin Bey.
<laughs> Arkadaşlık ilişkilerine zarar verir üç günden fazlası. <laughs>
Ya ilk defa bir hafta yaptık.
Evet, üç günden fazlası yedi gün bize fazla geldi.
Şimdi Volkan, Kahire hakkındaki yorumlarını söyle.
<laughs> Demin söyledi de çok
Şehir şehir.
Tra- trafik kaos.
motomot.
Ee, ama ben beğendim. Gerçekten.
Demin ilk bundan
Gezdik, çok
Luxor.
başladık oğlum zaten.
gezdik.
Bir daha bir daha niye yaptırıyor?
Luxor.
Luxor'da gezdik. Ama şunu eklememiz lazım. Ee, İlker Badim'le Çetin Bey aynı yatakta yattı.
Hı hı.
Bununla ilgili <laughs> ay detay değil, bu kadar.
Detaya girme, ayıptır ya. İnsanların özelin, özeline girmeyelim.
Bu kadar. Mecburen. Evet.
E, siz e, şeyde siz de şeyde <laughs>
<laughs> Manyak.
iki bin yirmi altı.
Ya bu topun sana dönmeyeceğini mi sanıyor yani?
Hat, hatırlarsan biz bir gece beraber yattık ama siz iki gece beraber yattınız. <laughs> Ne diyeceksin bu konuda?
iki bin yirmi altı planlamasında lütfen ayrı yatak yapalım.
Yani Ka- Kahire'de ikiniz aynı yatakta. <laughs>
iki bin yirmi altı planlı, ayrı yataklı.
Tek sorun o
Yok ya.
Ama güzel.
muydu yani?
Yani ben burada
Kaldığımız oteller Luxor hariç ikisi de güzeldi abicim.
Luxor'daki tabii Luxor'daki kötüydü.
Bir gece kalacağımız için de çok önemsem, önemsemedik.
Nefertiti Otel çok dardı.
ben
Çetin arkadaşımıza buradan teşekkür ediyorum. Standartlarını bizim seviyemize indirdi sağ olsun. Hakikaten herif çok çile çekti lan. <laughs>
doksan bir yılında tanıştığım bu güzel insanlarla otuz dört sene.
Ya siktir git. Ha, T R T yayını yapıyor ya.